Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bölme bölünebilme. Öncelikle bölmenin elemanlarını bir tanıyalım. A, B, C, K şeklinde yazdığımızda A'nın adı bölünen. Burası bölen, burası bölüm, bu arkadaş kalan. Bölmenin iki tane kuralı var. B ile C'yi çarpıp K ile toplarsanız A'yı bulursunuz. İkinci kuralım ise bu B her zaman büyük olacak K'dan. Bu iki kuralla da bütün sorular paşa paşa çözülür. Neymiş? B çarpı C yapıyormuşuz. K'yı topluyormuşuz. A'yı buluyormuşuz. Bir de her zaman B'miz K'dan büyük oluyormuş. İki kuralla çözebileceğim dört soru var. Kolayla başlayalım. A bölü on üç. Cevap beş olmuş. Şurada kalan yok ise A en çok kaçtır? A en çok kaçtır? Bu durumda itiraz şu. Hocam kalanı vermemişler. Hani dediniz ya on üç ile beşi çarpıp buradaki sayıyı toplayacağız. Demek ki burada sıfır var. Hiçbir şey yoksa sıfır var. Hı? Birçok öğrenci arkadaşım öyle zannediyor. Ama öyle değil. Şimdi şuradaki en çok ve en az kavramları soruyu değiştirecek. Burada en çok yazıyorsa, burada kalan, kalan en çok ne olabilir onu bilmemiz lazım. Ne diyoruz? B K'dan büyük olacak. Yani buradaki on üç buradan büyük olacak. Ve bunun ikisini toplayacağım. Bir de bunun toplayınca da A'yı bulacağım. O halde buranın on iki olması lazım. Sebebi şu. Bir kere bu arkadaş bunu geçemez. Eşit bile olamaz. Yani burası on üç ve on üçten büyük olmaz. Olursa bölme devam eder zaten. Peki bura neden on iki olmuş? Bir de A'nın en çok çıkmasını istiyorum. İkisini çarpıp bunun üzerine ekleyeceğim ki A büyük çıksın. Yoksa buraya sıfır yazar kurtulurdum. Bu durumda on üç ile beşi çarpacağız. altmış beş bulacağız. Bu bulduğumuz on ikiyi üzerine ekleyip bu soru için cevabım yetmiş yedidir demelisin. Burası neymiş? En çok dediği zaman bunun bir küçüğü. Bunu unutma. Şimdi gelelim sınav tarzı sorulara. Bak, X ve Y birer doğal sayı olmak üzere. X'i on dörde bölüyoruz. Y tane var. Kalan da iki y eksi iki. X'in en çok olması için çabamız neydi? Hı? Arkadaşım burası buradan büyük olacak. Ama çok az yaklaşacağız değil mi?
Şimdi burası on dört olamaz. Eşit olamaz. Bir küçüğü olabilir. Yani burası on iki olabilir. on iki. Burası on iki olabilir. Doğal sayı dediği için. Kafanı kullan. Burayı nasıl on iki yapacağım? Şuraya yedi yazmalıyım. Bak. Şuraya yedi yazmalıyım. Neden? iki çarpı yedi on dört. ikiyi çıkarıyorsun on iki. Yok ben böyle anlamadım diyorsan on dört büyük olacak iki y eksi ikiden. Burası buradan büyük olacak. Al bu eksi ikiyi bu tarafa, artı olsun ve buraya on altı olsun. Buraya ikiye, burayı ikiye böl, burayı ikiye böl. Burada sekiz çıktı. sekiz büyüktür y çıktı. sekiz büyükmüş y'den. O halde y en fazla yedi olabilir. Bak yine bulduk yediyi. Yani y gördüğün yerlere yedi yazman isteniyor. Burası yedi olacak. Burası iki çarpı yedi. on dört, ikiyi çıkaracaksın. Kalan da on iki olacak. Bu saatten sonra A nasıl bulunuyor? on dört çarpı yedi yaparsanız doksan sekiz bulursunuz. Şunları çarpıyorsunuz. Bulduğunuz on ikiyi de üzerine eklediğiniz zaman sıfır, elde var bir, on, bir de elde on bir. Cevabım yüz ondur diyorsunuz. Anlaşıldı mı? Şimdi Ö S Y M amcaların en çok sevdiği soru tarzına geliyoruz. Ö S Y M'li amcalarımızın en çok sevdiği soru tarzları bunlar. A B iki basamaklı sayısı on beşe bölündüğünde bölüm A kalan A kare. A B sayısı en çok kaç olabilir? Ne diyoruz? Sevgili öğrencim, burası her zaman buradan büyük olacak. Ve bir de karesi alınacak. Değil mi? Burası en fazla ne olabilir? Hı? üç desek dokuz olur. dört desek on altı olur. beş desek yirmi beş olur. Hop, burayı geçemezsin. Burayı geçemezsin. Yani A yerine dört koyamazsın. A yerine dört koyduğun zaman burası ne oluyor? on altı oluyor. Kalan bölenden büyük olamaz. Değil mi? Küçüğü olacak. O halde A yerine üç yazdığımda burası maksimum dokuz olur. Burası dokuz olacak. E buradaki A'ya üç yazarken tabii ki buradaki A'yı da unutma. Bu da üç olacak. E bu durumda on beş çarpı üç kırk beş yapar. kırk beş ile buradaki dokuzu topladığım zaman da aranan cevap elli dört olur sevgili arkadaşım. Tamam mıyız? Bir de buna bakalım. Bir de buna bakalım. Bir de buna bakalım. Bak x burada. M küpe bölünmüş. Burada bölüm m eksi bir. Kalan maşallah yüz on bir. X'in en küçük değeri. Buna da denk gelebiliriz. X'in en küçük değeri. Şimdi ne diyorum? Ya arkadaş burası buradan büyük olacak. Yani bizim sevgili M küp büyük olacak yüz on birden. Bu arkadaşlarım hepsi pozitif bu arada.
Şimdi M bir olamaz. birin küpü bir olur. yüz on birden büyük olamazsın. Şöyle bir dört desem altmış dört olur. Yaklaştım gibi. beş olursam yüz yirmi beş olur. altı olursam altının küpü kaçtı? iki yüz on altı. Şimdi şu dört altmış dört oluyordu. beş yüz yirmi beş oluyordu. altının küpü iki yüz on altı oluyordu. yedinin küpü üç yüz kırk üç falan. Şimdi şu zaten olmuyor. Yani M yerine dört yazdın altmış dört, bu olmuyor. Bu oluyor, bu oluyor, diğerleri oluyor, oluyor, oluyor. Değil mi? Burası yedi yazarsan üç yüz kırk üç falan filan. Ama ne diyor? Bu sefer de biz x'in küçük çıkmasını istiyoruz. X'in küçük çıkmasını istiyorsan m'yi küçük yapmalısın. Buraları küçük yapacaksın ki bu küçük çıksın. Yok tutar, m yerine bin de yazabilirsin. elli bin de yazabilirsin. yüz bin de yazabilirsin. Ama bize küçüğü soruluyor bu sorudan. Bu durumda m küp yüz yirmi beşten bütün m'ler beştir diyeceğiz. Bütün m'ler beştir. Yani m beş olunca sevgili öğrencim burası yüz yirmi beş olur. M beş olunca beş eksi birden burası dört olur. Burası zaten yüz on birdi. Şimdi bu arkadaşları çarparsam yüz yirmi beş çarpı dört yaparım. yüz yirmi beş çarpı dört beş yüzü bulurum. beş yüz ile yüz on biri toplarsam hop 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 bir, bir, altı, aranan cevap altı yüz on birdir. Yani burada en küçük soruldu. Hep en büyük, en büyük, en büyük sorulmaz. Bölme, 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 bölünebilme soru çözümü bu. Öncelikle bölmenin elemanlarını bileceğiz. Daha sonrasında buradaki arkadaşımın şunun bölünen bölüm, bunun bölünen, bölen, bölüm kalan olduğunu bileceğiz. Bu arkadaşlar çarpılıp bu toplandığında bunu verir. Buradaki B her zaman büyüktür K'dan. Tamam mıyız? Güzel oldu. Evet, hepinize sınavda başarılar diliyorum. Bölme, bölünebilme soru çözümümüz bu kadardı.